Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Fırat. Bugün sizlere Starkware'ın MintSquare NFT testnetini kullanacağız arkadaşlar. Bunu nasıl kullanacağımızı da detaylıca anlatacağım. Bu şu yönden önemli arkadaşlar. Starkware gerçekten önemli bir ekosistem ve MintSquare'in de NFT testneti Layer 2 platformları arasında ilk denilebilecek bir NFT testnet platformu. O yüzden bunu mutlaka bence yapmalısınız. Zaten testnet olduğu için de herhangi bir ücret ödemeyeceksiniz. İleride herhangi bir şekilde bir airdrop'la ödüllendirilebilme ihtimaline karşı yapıyoruz bunu. Şimdi Starkware'ın öneminden bahsettim sizlere. Testnet kısmına geçmeden öncesinde Starkware'ın ne olduğundan söz edeyim sizlere. Starkware, Ethereum'un TPS sorununa çözüm olarak projelere ölçeklendirilebilir bir Layer 2 altyapısı sağlıyor ve bunu da ZK Rollup'larıyla yapıyor. Bunların ne olduğunu merak ediyorsanız arkadaşlar kendiniz de araştırabilirsiniz. Ben bu videonun asıl konusu bu olmadığı için bunlara girmiyorum. Aynı şekilde Starkware'ın ekosistemindeki projelere de baktığımızda DYDX, Sorare, Immutable, Argent gibi gerçekten önemli projeler var. Ne demek istediğimi, Starkware'ın neden önemli olduğunu bence anlatabilmişimdir az da olsa. Şimdi testnet'i uygulayacağımız linke gidelim arkadaşlar. MintSquare.io tıkladığımızda bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Bu testnet platformunu kullanabilmemiz için Argent'ın Google Chrome eklentisini indirmemiz lazım. Ben daha öncesinde yaptığım için sizlere de gösterebilmek adına buradan tekrar yapacağım. Zaten ben bu linklerin hepsini videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Chrome'a ekle diyorum ve uzantıyı ekliyorum. Şimdi burada MetaMask ve ya da Phantom cüzdanlarından farklı olan bir kısım var. Herhangi bir şekilde bir seed key yok. Zaten bu cüzdan daha henüz yapım aşamasında gibi diyebilirim aslında. Asıl kullanımı Argent cüzdanının telefon üzerinden oluyor. Şimdi burada New Account diyorum ve bir şifre belirlememi istiyor. Şifre belirledikten sonra bana herhangi bir şekilde bir seed key vermeyecek. Onun yerine JSON file dosyası veriyor arkadaşlar. Bu cüzdana erişim sağlamak için bu dosyayı saklamanız gerekiyor. Şimdi cüzdan oluşturulurken bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi JSON file dosyası düştü arkadaşlar. Buradan bilgisayarımı güvenli bir yere bırakıyorum. Ondan sonra şimdi geri kalan kısmı anlatmaya devam edeyim. Bu testnet'i kullanmamız için cüzdanın Goerli testnet'inde olması gerekiyor. Ve burada gördüğünüz gibi testnet token kısmını 0 olarak görüyorsunuz. Burada mint tuşuna basarak, hatta sizlerle birlikte göstereyim. Burada şu an olmuyor. Sebebini de şöyle söyleyebilirim. Bu sitede şu an inanılmaz bir yoğunluk var. Aynı zamanda da testnet platformu olduğu için bu tarz problemler çok normal. Ben dünden beri uğraşıyorum ve ana cüzdanımda testnet tokenlarını yeni alabildim diyebilirim. Hatta birkaç tane de NFT almayı denedim. Onu da çok zorlukla aldım ama sonunda aldım. Şimdi gelin cüzdanımı sizlere göstereyim. Burada cüzdanıma tıklıyorum ve burada testnet tokenlarımı görüyorsunuz arkadaşlar.
Siteyi cüzdanı bağladıktan sonra bu sitede yapabileceğimiz 3 farklı şey var. Bir NFT mint'i, yani kendi NFT'mizi yaratabiliyoruz. Onun haricinde koleksiyonlar arasından bir NFT satın alabiliyoruz. Bir de aynı şekilde kendi profilimizde olan, hatta hemen direkt size göstereyim. Profilimizde olan NFT'lerden herhangi bir tanesini satışa çıkartabiliyoruz ya da hepsini çıkartabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz. Burada hatta gördüğünüz gibi ben NFT Mint süresinde Mint tuşuna basıyorum. İşlem onaylandı gösteriyor, olmuyor. Tekrar tekrar denedim. En son düştüğünde birden fazla artık bu NFT'm oldu benim de. Yani olmuyor diye vazgeçmeyin, denemeye devam edin. Burada gördüğünüz gibi oluyor. Bu da benim marketten satın aldığım bir NFT'ydi. Onu da nasıl alacağınızı zaten göstereceğim sizlere. Şimdi geri geliyorum ve bir NFT Mint'i nasıl yapılır kısaca ondan bahsedeyim sizlere. Mint NFT dedikten sonra bu formatlardaki bir fotoğrafı buraya bırakıyorsunuz. Bir isim veriyorsunuz. Bunların hiçbir önemi yok. Bir açıklama yazıyorsunuz. Dediğim gibi bunun da bir önemi yok. Aklınıza gelen her şeyi yazabilirsiniz. Elma resmi koyup armut bile yazabilirsiniz. Burada da birkaç tane açıklama yazdıktan sonra mint tuşuna basıyorsunuz. Bir imza istiyor sizden. Daha sonrasında da onaylıyorsunuz. Başka hiçbir şey yok. Sadece bastığınızda işlem onaylandı gözükse bile bazen olmuyor. O yüzden tekrar tekrar denemeniz gerekiyor arkadaşlar, İşlemin başarılı olması adına. Nasıl olduğunu da şöyle anlarsınız. İşlemi yaptıktan bir yarım saat sonrasında kendisi zaten burada yazacak sizlere. 30 dakika sonrasında profilinize düşebilir diye. Profilinize gidip bakarsınız olmuş mu olmamış mı diye. Olmadıysa müsait bir zamanınızda tekrardan denersiniz. Mint süreci böyle. Şimdi gelin bu koleksiyonlar arasından bir tane NFT'yi almayı deneyelim sizlerle beraber. Bakıyorum burada daha öncesinde NFT'yi yaratan, mesela görüyorsunuz bir arkadaş burada direkt NFT Mint'ın ekran görüntüsünü yapmış. Yani dediğim gibi gerçekten hiçbir önemi yok. Mesela burada bir tanesini satın alma kısmına yapalım. Umarım sizlerle birlikte olur ama olmak da zorunda değil. Ben nasıl yapılacağını anlattıktan sonra siz de rahatlıkla yapabilirsiniz bunu. Biraz uğraşmanız sonucunda tabii ki. Şimdi bekliyorum burada bir buy butonu çıkmasını. Yükleniyor zaten. Evet, gördüğünüz gibi çıktı. 10 tane testnet token'ına karşılık geldiğini söylüyor. İlk olarak unlock diyorum ve cüzdandan imzalıyorum işlemi. Evet, burasını hallettik. Şimdi buy deyip bu işlemi de imzaladıktan sonra normal süreçte bu iş bizim satın almayı gerçekleştirmemiz gerekiyor. Ama dediğim gibi testnet platformu olduğu için problem yaşanabiliyor. Alıp almadığınızı da profile girerek eğer cüzdanınıza geldiyse ya da testnet tokenlarınızdan herhangi bir miktarda azalma olduysa alabilmişsinizdir. Mesela bende şu an herhangi bir fiyat yansıması olmadı. Gelin bir de profile bakalım. Alabilmiş miyim, alamamış mıyım? Alamamışım. Bu işlemi, az önceki gösterdiğim işlemi tekrar tekrar yapmanız lazım arkadaşlar. Dediğim gibi ben bu NFT'yi pazardan aldım. Yani yapılabiliyor. Bu NFT'yi mint ettim, kendim yarattım. O da yapılabiliyor. Onda da bir problem yok yani. Şimdi son olarak sizlere bir de kendi NFT'mizi satışa çıkartmayı göstereyim. Çünkü bu platformda yapabileceğimiz üçüncü şey de son olarak bu.
Burada bir şimdi sell butonu gelmesini bekleyeceğim. Yükleniyor. Evet arkadaşlar, sell butonu geldi. Tıklıyorum. İlk olarak onay istiyor benden. Bunu cüzdanımdan imzaladım. Ve burada da ne kadarlık bir ücret istediğimi yazıyor. Ben burada 5 yazayım. Çok bir önemi yok zaten. Listelemek için imzalıyorum. Ve burada işlemin gerçekleşmesi gerekiyor dediğim gibi. Gerçekleşip gerçekleşmediğini de şurada Marketplace kısmına girdiğimizde bakalım bizimki gözükecek mi? Yani All Collection Marketplace dediğim kısım o aslında arkadaşlar. Buraya herhangi düşen bir şey yok. Dediğim gibi bu şekilde deneyerek siz de bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Süreç bu kadar basit. Genel olarak MintSquare NFT testnet ile alakalı anlatacaklarım bu kadardı. Merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlarda ya da Telegram kanalımıza gelip sorabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Layer 2 platformları zaten bizim kanal olarak da önem verdiğimiz ve videolarını çektiğimiz bir konu. Ve bu Layer 2 üzerinde bir NFT testneti de bence önem arz ediyor. Sizlere de bunu tekrardan hatırlatayım. Herkese iyi akşamlar.